Şimdi şöyle söyleyelim, bu tüm herkesin anlattıklarına paralel ben de normalleşmeyle ilgili bir iki cümle söyleyeyim.
Tabii tabii, buyurun.
Türkiye uzun zamandır anormalin normal olduğu bir ülke haline geldi. Bu bir. Diğer bir başlık şu, adalet bir gün herkese lazım olacak. Bu unutulmamalı. Üç, Türkiye'de hem ekonomik hem de siyasi gelişmelere baktığımızda hem de sosyal gelişmelere baktığımızda maalesef George Orwell'ın 1984 romanı içindeymişiz gibi bir hissiyat uyanıyor her seferinde. Normalleşme dediğimiz şey bir kişinin iki dudağı arasında veya canı istediğinde ortaya koyabileceği bir şey olmamalı. Kurallara <clears throat> bağlı bir ülke olmak zorundasınız. Şimdi sevgili hocam söyledi. Erkler arası bağımsızlık son derece yasama, yürütme, yargı. Temel problem de şu. Türkiye Cumhuriyeti'nde şu anki sistemde ne ekonomide, ne siyasette, ne herhangi bir olayda normalleşemezsiniz. Çünkü yetki bir tek yerde toplanmış durumda. Dolayısıyla normalleşmeden bahsetme şansınız yok. Mesela ekonomi bacağına gelelim. Ekonomide nasıl normalleşeceksiniz? Şu anda tamamen bir sıcak para ekonomisi uygulanıyor. Sadece faizi var. Yerliyi TL'ye geçmeye ikna et. Sıcak parayla kuru baskılamaya devam et. Ondan sonra bak ekonomi düzeldi. Hayır, bu bir algı. Ekonomi düzelmeyecek. Tam tersine bunu yaz aylarında bir süre daha böyle sıcak parayla idare edersin. Sonrasında ne olur biliyor musunuz? Sıcak gelen para çok sıcak geri gider. Sonra kendi gerçeklerinizle baş başa kalırsınız. Ve bu halkın geneline daha büyük enflasyon, daha büyük vergiler, daha büyük zamlar olarak geri döner. Bugüne kadar olduğu gibi. Geçici çözümler peşinde koşarsanız kalıcı sorunlar yaratmaya devam edersiniz. Bu unutulmamalı, gözden kaçırılmamalı. Şu anda tamamen bir sevgili Burak Arzu hocamızın da kitabında olduğu gibi illüzyon ekonomisi uygulanıyor. Yani bir gerçeklik var yaşadığımız hayat pahalılığı, derin yoksulluk, fakirleşme, ekmek bulamayan insanlar var bu ülkede. Ve öyle bir kesimde var ki Avrupalarda ıstakoz yiyor. Yani bu gerçeklikten kopuk bir yapı sorunları çözemez. Yani ben birçok ekonomisti de izliyorum. Bazı adımları çok pozitif görüyorlar. Gerçekçi olalım, hayalperest olmayalım. Bu yapı sadece sıcak para ekonomisidir. Sadece sıcak parayla kuru tutma, TL geçirme politikasıdır. Bunun sonunda enflasyon düşmeyecek, düşmez. Halk yoksullaşmaya devam edecek. Birilerine faiz vereceksiniz. Hani o tırnak içinde bir zamanlar söyleniyordu ya, dış güçlerin oyunu, tefeci faiz lobisi. İşte bakın NAS faizi düşürdük. Şimdi politika faizi 50, dikkatinizi çekerim. Ve o dış güçler diyorduk ya, o tefeci, Londra bankerleri, faiz lobisi. Şimdi onları çağırıyoruz, bu faizle gel, bize para getir diye. E ne oldu şimdi?
Neredeyiz? Bedeli ne oldu? Ağır enflasyon, derin yoksulluk, açlık sınırının altında emekli kesimi, açlık sınırının altında asgari ücretli, beyaz yakanın yakası kapkara oldu, orta sınıf kalmadı ve insanların mülk edinebilme olasılığı kalmadı Türkiye'de. Düşünebiliyor musunuz? Karı koca çalışan, bakın emekli asgari ücretli zaten bir şey alamaz. Karı koca çalışan bir beyaz yaka şu anda bir evi yoksa gidip de ev alamaz. Araba büyük bir lüks haline geldi.
Çocuğu okutamıyor.
Orta sınıf arabalar bile.
Okul ücretini ödeyemiyor daha.
Öyle bir işte evet, bakın 2 milyona varan özel okul ücretleri var ya bu ülkede.
Ev almayı bırakın kirayı ödemekte zorlanıyor.
2 milyona varan özel okul ücretleri var bu ülkede. Hani daha düşük olanlar da 200-300 bin liradan başlıyor. Onu da nasıl eğitim verdiği tartışılır. Zaten bir devletin bu kadar özel okul, kolej vesaire yaratan bir sistemin olması eğitim sistemini de inkar ettiği anlamına gelir. Bu sistem böyle ilerlerse zaten eğitimde adaletsizlikle başlayan bir sistem, vergide adaletsizlikle, gelir dağılımında adaletsizlikle devam ettiğinde bu ülkede sürdürülebilir bir refah, kalkınma olabilir mi sizce? Enflasyon düşebilir mi sizce? Sıcak para ekonomisiyle evet, şimdi faizleri de artırdınız. Birilerine faiz vereceksiniz. Kuru daha rahat baskılayabileceksiniz. Bu arada kredileri de sıkılaştırdınız. İnsanlar kredi de alamayacak, dönemeyecekler de, tüketemeyecek. Geçici olarak orada ithalatı da bir miktar azaltmış olacaksınız. Baskılayacaksınız. Bak ekonomi düzeliyor. Hayır, bu geçici. Size yapısal olarak yani sizin sorunlarınızı çözecek doğrudan yatırım gelmez bu sistemde. Neden? Çünkü daha önceki yayınlarda da söylemiştim. Her şeyi doğru yaptınız. Eğitimde işte vergi reformları yaptınız, maliye politikalarınızı doğru güncellediniz, işte yapısal reformların hepsini hayata geçirdiniz, hukuk sistemini doğru bir hale getirdiniz. Bir gecede bir kararnameyle Türkiye'de her şey tekrar değişebilir. Bu ortamda, güvenin oluşamadığı ortamda siz doğrudan yatırım alamazsınız. Sadece sıcak para cenneti olursunuz. Bir önceki bölümde işte Sayın Bakan söylemişti. Bu vergi cennetleri falan var ya bu ülkeler. Niye açıklanmıyor bunlar? Şimdi esnafa denetimler yapıyoruz.
Herkes biliyor. Türkiye'de bilmeyen var mı? Sokaktaki çocuğa sorun. Vergi cenneti neresi?
Aynen öyle.
Size saysın yani.
Bunun yetkisi Cumhurbaşkanı'nda. Niye açıklamıyorlar? Çünkü %30 stopaj uygulaması var. O vergi cennetlerine kim para gönderebilir? Yani esnaf mı gönderiyor oraya parayı?
Offshore hesaplara, offshore şirketlere.
Niye kim gönderebilir? Parası olan zaten gönderir oraya. Sen oradan bir vergi kaybın var. Stopaj uygulamıyorsun oraya. %30. Ama gelip burada işte KDV'yi artırıyorsun, ÖTV'yi artırıyorsun, ek MTV koyuyorsun. Zaten enflasyon altında ezilen, ücreti enflasyon altında artan çalışan kesim, sabit gelirli kesim daha da eziliyor. Onların üzerinden. Bakın ilk 4 ayın toplam vergi gelirleri içerisinde dolaylı vergilerin payı %75 kabaca.
Bu ağır bir şey. Modern gelişmiş ülkelerde böyle bir oran yok. Ne demek bu? Biz harcadık, ey vatandaş siz ödeyin.
Peki, teşekkür ediyorum. Murat Bakan, Erdoğan'la normalleşmek mümkün mü?
Evet. Şimdi ben önce eleştirilerle ilgili bir değerlendirme yapayım.
Tabii tabii. Zaten eleştiriler bu yönde olduğu için direkt o soruyu sordum.
Ben siyasetçi olarak polemikçi bir insan değilim.
Hı hı.
Polemik yapmayı sevmem. Yani polemikçilerle tartışmayı da sevmem. Parlamento kürsüsünde yaptığım hiçbir konuşmada kürsünün erdemini helal getirecek bir davranışta bulunmamışımdır. Laf atılmayan neredeyse bir milletvekiliyim. Dolayısıyla eleştirebilirsiniz, çok sert de eleştirebilirsiniz ama abuk sabuk normalleşme diyen gitsin kendine baktırsın. Bunlar nezaketi aşan sözler. Anadolu'da bir söz var, derler ki oha var öküzü durdurur, oha var zelveyi kırdırır. Birbirimizi kırmayalım. En sert eleştiriyi en kibar şekilde yapmak lazım. Birbirimizi incitmemek lazım. Böyle diyerek başlayayım. Şimdi biz normalleşme dediğimizde Türkiye normalleşiyor demiyoruz ki. Normalleşme dediğiniz şey Türkiye'de yargının, adaletin normalleşmesi değil. Türkiye'de eğitim sisteminin normalleşmesi değil. Zaten bunlar, biz onlardan talep edeceksek bu siyasi partilere ne gerek var? Biz ayrı bir siyasi partiyiz. Bir siyasi partinin kuruluş amacı iktidar olmaktır. Türkiye ne zaman normalleşecek? Cumhuriyet Halk Partisi iktidar olduğunda normalleşecek. Ama biz iktidarla muhalefetin ilişkilerinin müzakere edilebilir seviyeye gelmesinden bahsediyoruz normalleşmeyle. Yani Cumhurbaşkanıyla da gerektiğinde görüşebilmek, gerektiğinde kavga etmek, tüm dünyada iktidarla muhalefetin arasında olması gereken, az önce örnek verdim, yani Rusya ile Ukrayna savaşıyor, diğer tarafta gidiyor, yok Astana'da görüşme yapıyor, yok bilmem nerede görüşme yapıyor. Görüşüyorlar. Yani iletişimin olması anlamında bir normalleşmeden bahsediyoruz. Yoksa